1948'li olarak tek ben gittim bu köyden yani askere. Bir tek galiba Akkoca rahmetli vardı. O da İzmir yandaydı. O hocalık mocalık şeyinden tabii o yanda kaldı. O da gelmedi. Yani köyden tek askere ben gittim yani.
Başka varsa çıksın diye. Başka varsa diye.
Bu tarihi bir olay bu yani.
Ha.
Tarihi bir olay doğru.
Koca Göynem'den
Ha.
Tarihi bir olay.
Yani Göynem'in o zamanki nüfusuyla
68'de gittik.
68'de.
68'in 7. ayda gittim.
Göynem'in o zamanki nüfusuyla
Bir de Seydişehir'den ilçelik Beyşehir atladı. Seydişehir'in son askeri yine benim.
Bak sen.
Benden sonra Seydişehir'den asker sevk olmadı.
gitmedi Göynemli.
Göynem olarak
Göynemli olarak. Ondan
Bak gördün mü?
o da bir ilk.
sonra da şeyden oldu.
O da bir ilk.
Bu da bir ilk
Beyşehir'den sevk oldu.
Tabii.
yani, doğru.
Ha.
Seydişehir'den Beyşehir'e aktarınca
Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Dedem rahmetli de Akseki'nin son askeriymiş. Akseki daha evvel bizim ilçe.
bak sülalede bir şeylik var.
<laughs>
Var.
Ha.
Tek var, tek kişi var.
Var.
Sülale.
Atadan gelen bir şey.
Var, tertip var.
Son devresi, Akseki'nin son devreye askere giden dedem rahmetliymiş.
Vay, deden rahmetli hangisi?
Ya bu Abdurrahman dedem rahmetli, Abdurrahman Çavuş dedem rahmetli.
Abdurrahman deden rahmetli. Abdurrahman Çavuş deden rahmetli. Akseki'nin son askeri.
Son askeri.
Yani
Vay be.
Yani sen Seydişehir'in son askeri, Abdurrahman
bağlılığımızın yani oraya.
Ha.
Çavuş dede rahmetli Akseki'nin son askeri.
Akseki'ye bağlıymışız ya o zaman.
İşte bu da bir hatıra.
Bizim önce Alanya, Alanya'dan sonra
Biz de Beyşehir'in son askeriyiz.
Orası. Nasıl yani?
Derebucak'a geçtiniz ya sonradan.
Ama biz son deriz canım, bizden sonra hep gider.
O zaman hani aşağı hesabı bir şey yapacak yani.
Velev ki öyle olsun değil mi? O ya hem hafızım yani.
Emmi bu anekdot için çok teşekkür ederim. Hiç bilgim yoktu.
Ben de teşekkür ederim.
Bilgi sahibi olduk ama gerçekten
Yok.
O iyi oldu. Ben de bilmiyordum. Hepimiz için.
tarihe not düşecek bir bilgi bu.
Bizler de bilmiyorduk canım.
Aynen de iyi
Değil mi?
Bizler için de iyi oldu yani.
yere paylaş.
Bizler için.
Varsa değil bana yazsın diye. Tek kişi giden varsa diye.
Ha, yok itiraz yok. Emin biliyor zaten. Yok yok.
Yok yok sana derim o şeye paylaştığında.
Yok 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 yok
Ha yok.
Yok bilmem mi Durmuş'tayım ya.
yok.
Durmuşlarından önce de olabilir belki.
Durmuş Topal hapishaneye gitti. Ben belki benden mesela 20-25 yaş büyük. Yani onu da çağırmışlar o zaman şeye.
Yok onu bakma.
Hapishaneden sonra.
Hapishaneden sonra da yürü.
O tertip değil ki zaten.
Seydişehir'e vardı. O da oradan Antalyalı bir subay varmış.
Katıldı, katıldı diye.
Haydi gideve demiş ona. İşini harmanı gör demiş. Yani o benim tertibim değil.
O
Ha ha.
Şey olarak
normal katılma. Devre
Devre kaybı veya.
devre kaybı şey olarak gitti.
kaybı olarak. Devre kaybı ne zaman kaybı
O da Seydişehir'den döndü geldi yani. Bir tek ben gittim.
Hmm.
Ben mi 48'li olarak bu köyde.
48 olarak tek.
Vay la, harika.
O da iyi dayı.
Benden önce 46'lılarla 40 küsür kişiydi.
Ha, bunlar da çoğdu.
Ha.
Biz en çok tertip biz gittik işte köyde tertibinde vardı.
Bunlar da acayipti. Biz de azladık lan 7-8 kişiydik ama 66'lılar biliyorsun yani.
65'liydin sen değil mi?
47'ligine 10-15
Yok 67'liyim ben.
67'li bu bizim torun
vardı herhalde
Bunlar
bu torun.
kanaatime ama
66.
La.
Bu
Torun bu.
48'li bir ben.
65'li değil miydi lan?
Lan ben bunu 65'li bilirdim onu.
Bu torun bizim. Yo 67'li bu.
Hafızım belki 65'liyiz şey olarak.
Ya kimlik olarak.
Gerçek.
İlçe olarak Seydişehir'den Beyşehir'e geçtiği zaman Göynem'den, Göynem'in ilk askeri de siz misiniz?
Aynen. Biziz.
49'lu mu?
49.
1949'lu. Kaç kişiydiniz?
949.
18
Bayağı varmış.
var.
Ama Durmuş emmimi yalnız bırakmışsınız 48.
Doğru, o da 48'li değil mi lan?
Durmuş.
O 48.
O 48'li.
48'liyim ben diyor. Tek diyor ben gittim diyor.
Doğru, 48'li o.
Sen kaçlısın?
Ben 50'liyim.
Ha sen iki sene sonra gitti bu sizden ha.
Amca ben aslında 48, ben 48 doğumluyum aslında.
Belki bu da 48'di.
Ama bir sene şey var bende.
O zaman daha işte nüfus kal.
Benim gerçek doğum 48'i.
48'li olamaz da 49'da olabilir de biz demek ki 50'li olarak yazılmışız.
Yani siz geldiniz bu gitti yani değil mi o zaman?
Aynen.
Bu Recep, bunlar beraber gitti.
Recep?
Hacı Hemşe'nin
Acıma bir şey vardı ya, bir sürü rahmetli Sami vardı.
Ha Recep dayı. Ha.
Hacı Hüseyin Mehmet, ondan sonra şimdi saat hatırımda değil bizde.
Evet.
İmdat vardı rahmetli şu Abdüleli. Bir sürü vardı be. 18 kişi mi neydik ya?
Biz 45 kişiydik.
Sizin şey olmuştur canım. Şey olarak.
Kalabalık bayağı bizim en kalabalık bizim var.
Ha, burada.